Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Kristal açılışı videomuz, sizden gelen kristal açılışı videomuz hazır. Sizden gelenler köşemizi sonunda yaptık arkadaşlar. 5 yıldız ve 6 yıldız kristal açılışlarını bize gönderen arkadaşlarımızın videolarını şimdi izleyeceğiz. 5 yıldızlar var, 6 yıldızlar var, çöpler var, harika karakterler var. Hepsini tek tek izleyeceğiz. Arkadaşlar isimlerinizi söylemeyi düşünüyordum. Hatta ekranda tek tek isimlerinizi yazmayı istiyordum ama hepinizin isimleri gözükmüyor profil bilgilerinde. Şu an burada gördüğünüz gibi profil isminin yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor. Bir bu sıkıntı var. İkincisi de çok net değil görüntüler. Tabii ki WhatsApp ve Line üzerinden atılan videolarda görüntü kalitesinde birazcık düşüş oluyor arkadaşlar. Bu yüzden görüntü çok net olmadığı için hem siz görmekte zorluk çekeceksiniz, hem ben okumakta zorluk çekeceğim. O yüzden isim olayına hiç girmek istemedim. Zaten videonun sahipleri kendilerini biliyorlar. Altta yorumlarda belirtirler. Şu kristal benimdi, bu karakter benimdi diye. O yüzden isim olayına girmeyeceğim. Sadece çıkan karakterleri yorumlayacağız. Bakacağız kime ne çıkmış, nasıl arkadaşlarımızın şansları iyi mi kötü mü buna bakacağız. Ve sonra videomuzu sonlandıracağız. Haydi bakalım başlayalım. Neler var neler yok. Evet arkadaşlar, 6 yıldız kristal açılışıyla başlıyoruz. Bakalım bu şanslı arkadaşımıza ya da şanssız arkadaşımıza ne gelmiş. Dönüyor bakalım ve çabuk bastı. Hemen yapıştırdı, hiç uzatmadı. Geldi geldi geldi. Vay, benim göz bebeğim Vision'ım Arkus'um geldi. Tebrik ederim, güzel karakter. Ben kullandım, çok memnun kaldım. Umarım sen de memnun kalırsın kardeşim. Güzel karakter. Ve başka bir 5 yıldızımız döndürüyor kardeşimiz. Döndürüyor Mevlana'nın torunu. Döndür babam döndür. Geldi geldi, hadi bakalım. Omega'yı geçti, Hulk'u geçti. Görünmez kadın. Hayırlı uğurlu olsun. Daha güzellerini geçti. Kısmet bunaymış. Evet, bu kardeşimiz bu taktiği sık sık yapıyor. Alıyor, giriyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Böyle döndürüyor, bırakıyor. Ve bu arkadaşımızın 4 tane videosu var. İzlerken göreceksiniz. Bu taktikte bir sır mı var acaba? Tek sıkıntısı biraz fazla döndürüyor. Bas artık. Bas gelsin. Alttan neler geçiyor? Gayet güzel karakterler geçiyor. Alttan geçenlere bakıyorum. Ghost Most var.
Döndü döndü. Haydi bakalım ne geliyor. Aa, Ghost'u geçti. Vay arkadaş be. Vallahi helal olsun. Adam bir Ghost'u ıskaladı. Öbürünü yakaladı. Helal. Evet, gelelim bir sonraki 5 yıldıza. Aç sesini kardeşim, aç. Fulle gelsin. Son ses. Alttan geçenlere bakıyorum. Çok güzel gözüme bir şey takılmadı. Nick Fury gördüm. Bir daha Nick Fury gördüm. Blade var. Eğer çakması değilse, amcaoğlu değilse. G99 gördüm. Quake gördüm. X23 görüyorum. Nick Fury, Nick Fury. Hadi bakalım. Aman çakma Blade gelme. X23 olabilir. Hela da gelme. Sabah yıldızı. Güzel. Kopyalarsa çok güzel karakter. Bu taktikçi kardeşimizin kristali. Aynı arkadaşımız bir de öne çıkan açıyor. Böyle alıyor kristali. Çıkıyor, giriyor, bir daha çıkıyor, bir daha giriyor. Bu 4 videonun hepsinde de aynıydı ama ben uzamasın diye kestim bazılarının başlarını arkadaşlar. Yine böyle bir sallıyor, çalkalıyor. Böyle kıyısında köşesinde iyi bir karakteri varsa öne gelsin diye herhalde. Zaten de öne gelen, öne çıkan, öne gelen mi? Öne çıkan kristal. Hadi bakalım ne çıkacak öne. Döndürüyor. Güzel karakterler geçerken çok berbat karakterler de var. Bakalım hangisini yakalayacak. Geldi geldi. Haydi bak. Aman geç bu. Abomination. Oba. Vallahi billahi. Bu çalkalama işini ben yapacağım. Bu çalkalamada bir sır var. Bir giriyor çıkıyor çalkalıyor. Dolduruyor boşaltıyor. Vallahi güzel karakterler yakalıyor. Bizim sevgili kredi düşmanı arkadaşımız yapıştırıyor bütün kredileri. 6 yıldız yakalamak için. Bakalım ne açmış. Hangi 6 yıldız bu? Sunspot. Of, G99. Öf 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 öf. Vallahi helal olsun. 3, 4, 5, 6. Bu ihtimalden 6'yı yakalamış. Tebrik ediyorum kardeşim. Kredilere kıyarsam ben de açacağım bir gün. Bir başka 5 yıldız karaktere geliyoruz. Kristale geliyoruz. Hangi karakter çıkacak? Döndür babam döndür. Haydi bakalım. Çalkalamadan içmeyin. Ayran reklam mı kardeşim bu ya? Ama bu çalkalama işini yapacağım kesinlikle. Ghost gördüm. Öf doktordum. Vay babanın canına rahmet. Kork geçiyor. Sunspot geçiyor. Bir daha Ghost geçti. Stark geçti. Aman Allah'ım. Vay Namor. Sunspot. Ulan arkadaş. Blade. Oh be. Adam hiç geçmedi ama Blade geldi. Helal olsun. Bir sonraki 6 yıldızımıza geldi. Vay bakalım bu kardeşimize ne gelmiş. Profilde Corvus'u görüyorum. Bakalım buradan da bir 6 yıldız Corvus mu geliyor yoksa? Hadi canım sen de.
Döndü döndü. Döndü. Aman onu gelme. Of of of. Anam bir yanında da Corvus var yalnız var ya. Eyvah eyvah eyvah. Yalnız Corvus. Corvus mu çıksın istersin? Hayalet mi çıksın istersin? İkisi de birbirinden süper ama hayalet de süper. Corvus da süper. Ben Corvusçuyum. Ben bir yanına gelsin isterdim. Bakalım bu kardeşimize ne gelmiş. Yine bizim bir taktikçi kardeşimiz çalkaladı çalkaladı. En köşedeki güzel karakteri getirdi dibine düşürdü. Herhalde yine öyle oldu. Bakalım. Bakalım bakalım ne çıkmış. Yalnız çok döndürüyor. Bir sıkıntısı var bu kardeşimiz, çok döndürüyor. Az döndür. Bas artık. Bas şuna. Basmıyor. Dönüyor. Alttan da güzel karakterler geçiyor. Fena şeyler yok. Sunspot, Klopsin, Domino. Bir daha mı hayalet? Oba, Corvus. Vay be. Canlı canlı Corvus. Biz de açtık Corvus ama çekmedik hiç. Bakalım bakalım bu 5 yıldızdan ne geliyor? Ağır ağır dönüyor bu 5 yıldızda bir ağırlık var. Çok dolu içi galiba. Bakalım bakalım alttan kırmızı omega gördüm. Vision var. Hulk var. Ragnarok. Bir daha Hulk Ragnarok. Korg var. İhtiyar Logan. Aman bu ne ya? İki tane yan yana. Adamın kaderi kötü kardeşim. Kaçışın yok diyor yani. Onu geçse tık dese bir daha aynısından. Bir de kopya. Ulan arkadaş ya. Ve bu bahtsız kardeşimizle videomuzu sonlandırıyoruz. 6 yıldızla açılış yaptık. Aha da bu çöp oğlu çöple zaten kendisi de bir teneke. Bununla da videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Sol köşede de görmüş olduğunuz üzere 5 ve 6 yıldız kristal açılışlarınızı line üzerinden ID 1985 3772 gönderirseniz, çekerseniz, çektiyseniz videolarınızı yapıştırın gelsin. Bu videoda olduğu gibi siz de kristal açılışlarınızda bir sonraki ya da daha sonraki videolarda kendinize yer bulabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen sesi kapatmayı unutmayın ve olabildiğince yüksek kalite video çekmeye çalışın. Minimum 720p videolara yer veriyorum ki bu dönüştükten sonra zaten otomatikman 480p'ye düşüyor. Siz 1080 çekebilirseniz videoyu hep birlikte 720 izleyebileceğiz. Yani gönderirken videoyu kalitesi bir tık aşağıya düşüyor. Bilginiz olsun. 480p çekilen videoları yayınlama şansım ne yazık ki yok. Çok kötü oluyor görüntü. 480 şu anki görüntümüz 480. Arkadaşlar Sessiz 720p çeker gönderirseniz bir sonraki partta siz de olabilirsiniz. Bu videoda yer alan arkadaşlar yine gönderebilirler. Yeni arkadaşlar gönderebilirler. Hiç fark etmez. Sadece 5 yıldız ve 6 yıldız sessiz olsun yeter diyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğendiğiniz videolara beğeni atmayı lütfen unutmayın diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki sizden gelenler köşesiyle, bölümüyle karşınızda olmak ümidiyle diyorum. Hoşça kalın, esen kalın arkadaşlar.